Herkese merhaba, yeni bir eğitime daha hoş geldiniz. Benim adım Santiago. Tekrar burada olup başka bir eğitimi izlediğiniz için gerçekten çok mutluyum. Önceki videoda OpenArt adında bir yazılımı incelemiştik. Bu farklı sanatsal disiplinlere yönelik bir yazılım. Önceki videoda bazı görseller kullanarak bir karakter modeli oluşturmuştuk. Karakterin pozlarını değiştirdik, karakterin gerçekleştirdiği farklı eylemleri oluşturmak için bazı komutlar kullandık. Eğer o ilk videoyu izlemediyseniz mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. Bu OpenArt yazılımıyla ilgili ikinci eğitim videosu. Bu yazılımla ilgili beş farklı eğitim videosu hazırlayacağım. Önceki videoda da söylediğim gibi ben yazılımın ücretli planlarından birini kullanıyorum. Ama bu yazılımla birçok ücretsiz özelliği de kullanabilirsiniz. Eğer ücretli planlardan birini kullanmak isterseniz aşağıdaki açıklama kutusunda sizin için bazı ortaklık linklerimiz var. Eğer bu kanala abone olmadıysanız mutlaka abone olmanızı tavsiye ederim. Böylece hiçbir eğitimi kaçırmazsınız. Ve bugün yazılımın sunduğu diğer bazı işlevlere göz atacağız. Bir görselin görünümünü bir referans ve referansın tarzını kullanarak değiştirebilmek için A I Stylize aracını kullanacağız. Bilgisayarıma yüklediğim farklı şeylere ait bazı görsellerim var ve yazılımın kullanması için bazı stilize referanslarım da mevcut. Ekranımı size daha iyi gösterebilmek için yüzümü ekrandan kaldıracağım. Videonun sonunda tekrar görüşmek üzere. Tekrar burası openart nokta A I ana sayfası. Önceki videoda tam burada bulunan karakterler sekmesini kullanmıştık. Fakat bu videoda yazılımın sunduğu ve gerçekten çok havalı bulduğum A I araçlarından birini inceleyeceğiz ve kullanmak istediğiniz bazı görsellerin görünümünü nasıl değiştirebileceğinizi göreceksiniz. Yani A I araçları sekmesine gidersek yazılımın sunduğu tüm seçenekleri görebiliriz. Sketch to Image veya Image Blender gibi iki görseli birleştirip üçüncü bir görsel oluşturabileceğiniz bazı yaratıcı konseptlerimiz var. Ayrıca bir görseli sihirli fırçayla düzenleyebileceğiniz, bir görselin çözünürlüğünü artırabileceğiniz, bir görselden bir şeyi kaldırabileceğiniz ve daha birçok şey yapabileceğiniz bazı görsel düzenleme araçlarımız da var. Bugün kullanacağımız şey ise tam burada bulunan ve Stylize olarak adlandırılan bu seçenek olacak. Bu seçenek bir referans görsel kullanarak bir görselin tarzını değiştirmek ve orijinal görseli referans görsele benzetmek için kullanılır. Şimdi tam burada bulunan bu seçeneğe tıklayacağız ve bir görsel yükleyeceğiz. Bu görseli yükleyeceğim. Bu geçen hafta sonu gittiğim bir gezide çektiğim bir manzara fotoğrafı. Bu görseli yükleyeceğim. Tarzını değiştirmeden önce bu araçlardan bazılarını kullanarak görselimizi düzenleyebiliriz. Görsellerin bir kısmını akıllı seçim aracıyla seçebiliriz. Bu seçeneğe tıklarsak yazılım görseli analiz etmek için birkaç dakika harcayacak ve görselin farklı bölümlerini seçebileceksiniz. Örneğin denizi seçebiliriz. Dağları, gökyüzünü ya da bu görsele özel olarak kumu seçebiliriz. Görselde net bir şekilde belli olan nesneler varsa, örneğin arka planı olan bir kişi gibi arka planı kaldırabilirsiniz. Arka planı kaldırıp kullanmak istediğiniz başka bir arka planı ekleyebilirsiniz. Görseli kırpabilirsiniz. Görselinizi gelişmiş karıştırma ve farklı kompozisyonlar için dönüştürebilirsiniz. Görselinize metin ekleyebilirsiniz. Farklı şekiller ekleyebilirsiniz.
Dikdörtgenler, daireler ve benzeri şekiller ekleyebilirsiniz. Görseli tekrar yerel dosyalarınıza indirebilir ya da silebilirsiniz. Bunlar kullanabileceğiniz bazı araçlar. Tam burada, üstte oynayabileceğiniz daha fazla seçeneğimiz var. Buradaki stilize seçeneğine tıklarsak sağda başka seçeneklerimiz oluyor. Ve size söylediğim gibi yazılımın hangi tarzı istediğinizi anlaması için bir görsel yükleyebilir ya da yazılımın zaten yüklemiş olduğu örneklerden birini kullanabilirsiniz. Örneğin onu bir eskize dönüştürebilirsiniz. Daha çiçekli yapabilirsiniz, sonbahar renklerinde yapabilirsiniz ve benzeri seçenekler var. Buradaki bu seçeneklerin herhangi birini kullanabilirsiniz. Benim yapacağım şey ise Vincent van Gogh tarzında bir görsel yüklemek olacak. Yani bu yüklediğim görsel için stil referansı olacak. Altta bu aracı kullanarak kaç tane görsel oluşturmak istediğimizi seçebilirsiniz. Ne kadar çok görsel oluşturursanız o kadar çok kredi harcarsınız. Ben iki olarak bırakacağım ve oluştura tıklayacağım. Ve işte yazılımın oluşturduğu iki seçenek bunlar. İlkine bir bakalım. Gördüğünüz gibi paleti ve renkleri epey değiştirdi. Renkler bir Van Gogh tablosuna çok daha yakın. Çok daha parlak renklerimiz var. Burada kumun üzerinde neredeyse yeşilimsi renklerimiz var. Gökyüzü çok daha mavi, dağlar daha yeşil ve deniz orijinal fotoğraftakinden çok daha tablo gibi görünüyor. Ve bu da ikinci seçenek. Burada açıkça görebiliyoruz ki alt kısım çok daha tablo gibi yapılmış. Üst kısım ise o kadar tablo gibi görünmüyor ama çok daha parlak. Şimdi farklı bir görselle deneyelim. Bunu silelim ve şimdi bir portreyle deneyelim. Bu bisiklet turlarımın birinde çekilmiş kendi portrem. Yine bir referans stil yükleyebiliriz. Yine bir Van Gogh tablosu kullanacağım. Ama bu sefer içinde bir yüz olan bir tablo. Bakalım yazılım bu tür fotoğraflarla ne yapacak? Yazılımın oluşturduğu iki görsel bunlar. Bu birincisi. Gördüğünüz gibi yüz kılları Van Gogh tablosunu çok andırıyor. Arka plan, el ve kıyafetler de Van Gogh tablosuna çok daha fazla benziyor. Bu görseli gerçekten çok beğendim. Tam olarak yaratmak istediğim şeye çok benziyor. Gördüğünüz gibi orijinal görselden oldukça farklı ve ikinci seçenek de oldukça benzer. Sadece gözlerin ve arka planın rengini biraz değiştirmiş. Burada gördüğünüz gibi sadece bir ev var, diğer görselde ise iki tane var. Yani arka planı tam olarak istediğimiz gibi şekillendirebiliriz. Ve buradaki duvar diyelim ki ikinci resimde birinciye göre çok daha soyut. Kask da biraz değişmiş. Şimdi üçüncü bir örnek olarak kedilerimden birinin bir fotoğrafını kullanacağım. Kullanacağımız görsel bu olacak ve yine Van Gogh tarzında yapmak istiyorum. Bir kez daha bu portre görselini kullanalım. Oluştura tıklayalım ve yazılımın ne ilginç şeyler yaptığını görelim. Yazılım bu iki farklı seçeneği üretti. Bir tablo gibi görünmüyor, önceki portrede olduğu gibi, ama gerçekten de orijinal görselin tüm renk paletini başarıyla uygulamış durumda. Arka planda bazı resimler yapmış, burada gördüğünüz gibi. Kedim ise hem fotoğraf hem de tablo karışımı gibi görünüyor. Kedinin tüyleri bir tablodan daha gerçekçi görünüyor.
Aynı şekilde burada yataktaki kumaş da öyle. Diğer seçenekte ise portre örneğinde olduğu gibi arka planı biraz değiştirmiş. Ama tüyler, gözler ve yatak ilk seçenektekiyle çok benzer. Genel olarak görseli gerçekten beğendim. Çünkü aradığım tarzı uygulamış. Bu görseli bir Van Gogh referansında kullanabilirsin. OpenArt'ta stilize özelliğinin nasıl kullanılacağı aşağı yukarı bu kadardı. Yazılımda oynayabileceğiniz birçok farklı yapay zeka aracı var. Bu sadece buzdağının görünen kısmı. Aşağıya yazacağınız tüm yorumları okumak istiyorum. Bu yazılımı nasıl kullandığımızı görmek için. Yazılımla kullanabileceğiniz tüm farklı seçeneklerle oynamayı gerçekten eğlenceli buluyorum. Temelde bir Van Gogh tablosunu bir yapay zeka aracı kullanarak kendi yüzüm ve başka farklı görsellerle yarattım. Kullanmak istediğiniz herhangi bir tarz referansını yükleyebilirsiniz ve son görsel nihai üründe o stile uygun olur. Yazılım gerçekten çok kolay kullanılıyor, oldukça sezgisel. İstediğim görseli oluşturmak sadece on dakikamı aldı. Hiçbir sınır yok. Sadece merakınızla oynamanız yeterli. Ve bu aracı kullanabileceğiniz bir sürü farklı senaryo var. Örneğin bir öğretmenseniz ve farklı tarzları, farklı sanat akımlarını öğretiyorsanız, öğrencilerinize belirli bir görselin hangi sanat tarzında olduğunu sorabilirsiniz. Ama bu aklıma gelen ve bu yazılımı eğitim amaçlı ya da kişisel veya işle ilgili amaçlarla kullanmak isteyebileceğiniz birçok örnekten sadece biri. Gerçekten size bu yazılımı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bir kez daha söyleyeyim, adı OpenArt. Eğer ücretli planlardan birini kullanmak isterseniz aşağıdaki açıklama kutusunda kullanabileceğiniz bazı bağlı kuruluş linkleri var. Benim adım Santiago. Bu eğitimi izlediğiniz için gerçekten çok memnunum. Bu ikinci eğitim videosu. Bu yazılımla ilgili üç tane daha eğitimimiz olacak. Yani hiçbirini kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmanızı gerçekten tavsiye ederim. Aşağıya yazacağınız tüm yorumları okumak istiyorum. Ve daha fazla uzatmadan bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.